Arkadaşlar selam. Ben Hakan Yalçınkaya. Bugünkü konumuz biraz değişik. Yine Google Sheets ile ilgili çılgın bir şey yapacağız. Ve konumuz nedir? Konumuz bir şeyin oluşturma tarihini nasıl otomatik getiririz? Buna timestamp deniliyor, oluşturulma tarihi deniliyor, oluşturma zaman deniliyor. Neyse biz hemen ekrana bakalım ve ne yapacağımızı hemen birlikte görelim. Sonra da işlemlerimize devam ederiz. Şöyle diyelim ki bir tane işlemim var. Nedir o? Ve bir tane tutarım var. Sonra başka bir ürün daha aldım ve aradan zaman geçti ve işte belki on dakika, yirmi dakika sonra başka bir işlem daha oldu veyahut da bir dakika sonra. Çok da önemli değil. Ve klavye dedim. Dikkatli bakacak olursanız burada oluşturulma saati ve zamanı otomatik olarak değişti. Tutar da yine bir lira. Ne kadar olduğunun önemi yok. Ve yeni bir tane daha yaptım, yine değişti. Yeni bir tane daha yaptım, yine değişti. Süper. Peki bu oluşturma zamanı bize ne sağlar? Çoğunlukla şöyle bir algı var bizde. Biz tarih bilgisini elle yazmalıyız ama elle yazarken hata da yapabiliriz. Tabii ki yaptığımız şeye göre tarih bilgisini nasıl vereceğimize biz karar vermeliyiz ama aynı zamanda da verdiğimiz kararın doğru olup olmadığına da bakıyor olmamız lazım. Uzun oldu ama neyse. Peki olay ne? Buradaki sihir ne? Buradaki sihir şu. Biz bir şeyleri oluştururken buna bir koşul atayabiliriz ve diyebiliriz ki ben bir işlem yaparken oluşturma zamanını sen otomatik olarak ver. Evet, bunu biliyorsanız süper ama bilmiyorsanız çok enteresan şeyler öğreneceksiniz. Gerçekten de çok enteresan şeyler öğreneceksiniz. Şöyle, hem Excel'in nasıl çalıştığından hem de bir zamanla ilgili bilginin nasıl alınması gerektiğiyle ilgili birçok birçok şeyi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bunun için yeni bir tane doküman oluşturuyorum ve yeni dokümanı oluştururken de buradan da herhangi bir ismi yine yukarıdan siz verebilirsiniz. Ben şimdilik deneme diyeyim. Çünkü daha sonra bunu silerim büyük bir ihtimalle. Peki bu deneme dokümanını oluşturdum. Bu deneme dokümanını oluşturduktan sonra da yüzde iki yüz aldım. Aslında kullandığım formül çok basitti. Kullandığım formül now. Ve now demek şimdi demek. Yani ve şimdinin zamanını verdi. Harika. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Fakat ben bir önceki çalışmamda şöyle yapmıştım. Herhangi bir şey oluşturulduğunda otomatik oluyordu. Eğer silinirse de gördüğünüz gibi buradan işlem gidiyordu. Çünkü işlemin oluşturulma zamanına bakmaya çalışıyorduk. Ama bu tarafta ise bu iş böyle olmadı. Şu anda now dedim, zaman geldi ama e, her seferinde buradaki bilgi değişiyor. Hmm.
Ne oldu? Şöyle söyleyeyim. İlk önce burada bir ayar var. Yani Türkçe olabilir sizdeki. Ben İngilizce kullanıyorum ama e, spreadsheet Settings kısmına geldiğimiz zaman burada normalde Calculation kısmında off diye seçili. Bu off diye seçili olmasının birazdan ne anlama geldiğini tekrar e, anlatacağım. Ben ilk önce şunu yapmak istiyorum. Ben ne zaman burada bir işlem olacağını belirtmeliyim. Yani şu anda tarih geldi ama bu benim işime yaramadı. Yani burada aslında ne vardı? İşlem vardı, burada tutar vardı. Ama dikkatli bakın, her seferinde saniye değişiyor. Her yaptığım işlemde saniye otomatik olarak değişiyor. Bu çok tehlikeli. E o zaman zaman benim istediğim gibi gitmiyor. Her seferinde şimdiyi veriyor. Ama şimdi derken ben şimdinin şimdisinden bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim şey şu. Ben işlem yaptığım zaman. Sadece o zaman. Bitti. Bir kere. Peki. Aslında ben ne istiyorum? Bunu bir not defterine yazmaya çalışalım. Burada bir, bu arada tarih diye bir bilgi var. Oluşturma tarihi de hatta. Oluşturma tarihi aslında şöyle işlemeli. Eğer işlem boş değilse biz tarihi göstermeliyiz. Yani oluşturma tarihi gözüksün. Değilse şu andaki olduğun gibi kal. Peki ne demek istediğimi şöyle açıklayayım. Yani hikayeye geri dönecek olursak aslında şunu demek istiyorum. Mesela burada işlem var ve altı bomboş. Hiçbir şey yok. Ama herhangi bir şey yazıldığı anda otomatik olarak hmm, yazıldı, şimdinin tarihini ekle demeliyim. Ama bu eklendikten sonra bir daha eklenmemeli. Buna da dikkat etmeliyim. Peki şunu demeye çalışıyorum. Bunun da hemen formülünü yazalım. Hemen buradaki büyük not defterine yazacağım. Daha sonra kopyalayıp yapıştıracağım. Ama isterseniz gidip diğer tarafta yaparsınız. Genellikle daha komplike olan işlemleri ben not defterine yazmayı seviyorum. Hangi not defterini kullandığınızın da hiçbir önemi yok. Notepad'i açabilirsiniz ve hemen yazmaya başlayabilirsiniz. Ee, burada eğer diye yazıyorum. Tabii ki bunun İngilizcesini yazmam gerekiyor ama siz Türkçe kullanıyorsanız Türkçesini yazabilirsiniz. Ee, genellikle bütün standartlarda İngilizce bırakmaya çalışıyorum kullandığım dokümanları. Peki ne yapmak istiyordum? Aslında yapmak istediğim şey buradaki B ikide bir şey var mı? Diyorum ki B ikide hiçbir şey yoksa, bu neye benziyor hiçbir şey yoksa? Yani boşsa demek. Bu aynı zamanda şöyle düşünülebilir. Diyelim ki bir kapı var ve güvenlik var. Güvenlik ne zaman insanları aramalı? İçeri girdikleri zaman. İçeri girmedilerse gidip de onların peşlerinden koşmuyor aramak için mesela. Bu tarafta baktığınız zaman da biz diyoruz ki B iki boşsa hiçbir şey yapma.
Ne zaman yapacağım? Boş değilse, yani boş olmadığı bir zamanda. Peki noktalı virgül koyuyorum. Boşsa, B iki boşsa boş olarak kalsın diyorum. Buradaki koşul kısmında da eğer, eğeri muhakkak biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için hatırlatayım. Ee, bu arada ileride büyük bir ihtimalle bunlarla ilgili çok daha enteresan videolar hazırlayacağım diye düşünüyorum. Talep edersiniz. Alta yazın. Yani biraz sizin de bir şeyler söylemeniz lazım. Evet, bu tarafta baktığımız zaman eğer e, koşul doğruysa, burası koşul doğruysa ve diğer tarafta da yanlışsa var. Bu zaten çok standart bir kullanım ama bu kullanım bazen çok komplike olabiliyor. Şu anda korkunç bir şekilde komplike olabilecek mesela. Burada diyorum ki bir tane işlem var, koşul var. Bu kısım boşsa boş kalsın. Bitti. Ama değilse tekrar diyebilirim. Yani mesela şöyle düşünün güvenliği. Eğer güvenlik kimse yoksa hiçbir şey yapma. Ama birisi gelirse, eğer birisi gelirse, hmm, o zaman benim tekrar burada eğer diyebilmem lazım. Ki diyebilirim. Eğer o zaman diyorum ki e, burada hmm, nasıl söyleyelim? Bu sefer de diyelim ki kendin boş musun? Yani kendin boş musundan kastım şunun. Tarih var mı sende? Yani bunu zaten tarih kısmına yazacağız. O yüzden diyeceğim ki A iki eşittir boşsa. O zaman now diyeceğim. Bu now dedikten sonra artık diyorum ki sen boşsan, yani kendi kısmın neresi oluşturma tarihi, yani şurası. Boşsa o zaman kendin için bilgiyi ekle. Ama değilse kendi kendini göster. Bu da çok enteresan bir kullanım şu anda. Gördüğünüz gibi şunu diyorum. Varsan kendin ol, yoksan now ol. Yani şimdiki zamanı getir. Enteresan oldu. Bu kullanım ama bize şunu sağlıyor. Ee, boşsan doldur, boş değilsen o zaman kendin olarak bilgini göstermeye devam et. Yani herhangi bir bilgi ekleme. Bunu yaptık. Bunu kopyalıyorum. Ve burada Enter'a bastıktan sonra içine yapıştırabiliyorsunuz. Kontrol V ile birlikte içine yapıştırdım. Veyahut da gelip buradaki hücre kısmından buradan da yapıştırabilirsiniz. Ama ben çifte tıklayabilirsiniz. Bunu yapıştırdım. Yapıştırdığım anda burada artık işlemlerimi kabul ediyor mu? Hayır, etmedi. Çok enteresan. Bu arada bu hata neden oldu birazdan anlatacağım. Burada diyor ki bir işlem yapıyorsun ve bu işlemi yaparken aslında iteratif bir işlem yapıyorsun. Yani kendi kendine bakma işlemi yapıyorsun. Bir form, bir hücre normalde kendine bakamaz. Yani benim içimde bilgi var mı diye soramaz. Çünkü bilginin olmadığı varsayılır ve bu aynı zamanda şunu yapar. Mesela şöyle bir şey diyemezsiniz. Burası kaç? A dört mü?
A dört artı bir diyemezsiniz. A dört artı bir derseniz hata alırsınız. Ama şunu diyebilirsiniz. bir ve burada iki var. Şuraya da geldim. Eşittir. Burası artı burası diyebilirim. Ama kendisini eklediğim anda mesela buraya D dört mü burası? Evet, D dört. D dört diye eklediğim anda yine hata alırım. Aynı şey. Çünkü kendi kendine ekleyemezsin. Çok salakça oluyor diyor. Ama değil. Bazı durumlarda hayat kurtarıyor ki biz de şu anda bu örneği yapmaya çalışıyoruz. Peki bu örnek ne? Bu örnek aynı zamanda bize şunu yapıyor. Her bir hareket olduğunda aslında şöyle. Burada bir hareket olduğunda Excel veyahut da Google Sheets temel mantığıyla tekrar çalışıyor ve diyor ki burada bir hareket yaptın ve bütün sayfayı aslında yeniliyor arka tarafta. Bütün hücrelerin hepsini yeniliyor. Ve aslında buradaki bilgiyi de değiştirebiliyoruz. Peki şimdi sihri görelim. Bunu da şimdilik kaldırdım. Bu formül zaten elimizde not defterinde duruyor. Ama ayarlar kısmına geldim ve ayarlar kısmına geldikten sonra da hesaplama kısmından hesapla dedim. elli kere yap dedi. Şimdilik aynı kalsın. Ve ben burada şunu yapıyorum. Burayı izleyebilirsiniz. Burası çünkü aslında çok enteresan bir şey anlatacağım bir nokta. Burası kaç? Şurada yapalım. E birde yapalım. Eşittir. E bir artı bir dedim. elli dedi. Niye? Peki buraya bir ekledim. yüz oldu. Bir daha ekledim. Bu arada bunları toplamıyorum ha. Dikkatli bakın. Şurada öyle bir şey yok. Topla diye bir kısım yok. Sadece kendine bir ekle diyorum. Ama elli kere ekliyor. Bunu sildim. Bunu da sildim. Buradakini de sildim. Tekrar ekledim. Ve tekrar yazıyı değiştirdim. Her seferinde gördüğünüz gibi elli artıyor. elli artmasının sebebi de buradaki elli yazısı. Peki buradaki yazıyı bir yapacağım. Bu şunu yapıyor. Her seferinde bir kere hesapla ve işlem yap. Şimdi elli bir oldu. Bir şeyler yazdım. Gördüğünüz gibi her seferinde bir arttırıyor. Ve her yaptığım işlem aslında bütün arka taraftaki engine, yani çalışma motorunu tetiklediğinden dolayı da buradaki yapı her seferinde bir artıyor. Bu bize neyi sağlar? Mesela bunu şunun için kullanabilirsiniz. Bu Excel dokümanında Excel dememesi ve Excel'de de aynı şekilde yapılıyor. Yani Google Sheets olduğuna bakmayın ve bundan korkmayın diye. Bu tarafta baktığımız zaman biz her yaptığımız işlemde bir arttırdığına göre aslında bunu bir sayaç olarak kullanabiliriz. Mesela diyebilirsiniz ki dört yüz yetmiş kere işlem yapılmıştır diyebilirsiniz kendi içinizde. Tabii ki dört yüz yetmiş kere olmadı ama şu anda her seferinde arttığı için bu bilgi burada. Ve sildim. Çünkü artık buna ihtiyacımız yok. Şimdi kendin sorusunu artık sorabiliyorum. Çünkü kendinle ilgili bir hesaplama yap diyebiliyorum. Yani şöyle eşittir A iki eksi bir dersem gördüğünüz gibi eksi bir oldu. Her seferinde de bunu yani kendinle eksi bir işlemini yap deyip hesaplatabiliyorum. Süper. Bu tarafa geri döndüğümüz zaman artık fonksiyonumu aldım, yapıştırdım. Hiçbir şey olmadı. Niye? Çünkü dedik ki formülde dikkatli bakalım. B iki boşsa hiçbir şey yapma. B ikide kal.
Peki B iki boş mu? Evet. Bir şey yapacak mı? Hayır. Çünkü ilk kısmı uyguluyor şu anda. Şu kısmı uyguluyor. Ama değilse buraya geçecek. Yani B ikiyi doldurmamız lazım. Yani işlem yapıyor olmamız lazım. Tamam. Ne diyelim? Klavye. Hah, geldi. Ve tutar. Neyse. Peki buraya yazdım. Gelmedi çünkü formül burada yok. Ama formülü buraya eklersem ve aşağı doğru çekersem istediğim kadar, mesela buraya kadar. Ve artık bana diyor ki burada bir işlem olmuştu ama ben bunu yakalayamadım diyor. Çünkü ondan önce oldu bu. Ama tekrar yaparsak, tekrar yaparsak burada işlemi görebiliyorsunuz. Peki burada duralım. Şimdi birçoğumuzun yaptığı hataya geleyim. Hata şu. Siz genellikle tarih bilgisini şöyle alıyorsunuz. Maalesef bunları görüyorum. Çok üzülüyorum. Ay, yıl, gün. Heh, gün. Buraya gün yazıyorum. Normal gün, ay, yıl da biz genellikle yıl, ay, gün olarak tutarız yazılım camiasında bu tarz şeyleri. O yüzden alışkanlık olmuş. Neyse iki bin yirmi e, kaç? beş ve yirmi diye yazıyoruz. Tamam, bugünün tarihi buymuş. Peki bunu yazdıktan sonra bu şekilde tutuyorsunuz. Hayır. Yani baktığınız zaman yirmi, sıfır beş ve iki bin yirmi diye yazıyorsanız tamam, burada sorun yok ama gün, ay, yıl olarak yazıyorsanız korkunç bir hata yapıyorsunuz. Çünkü siz bu tarihi aldıktan sonra gelip buradan mesela day deyip ve buradaki day'den sonra da hadi yapabilirsem buradaki, bu arada tarih olarak yazamamışım büyük bir ihtimalle bunu. Şunu tarih olarak yazayım. yirmi nokta mıdır bizde? sıfır beş iki bin yirmi. Büyük bir ihtimalle bunu tarih olarak yazamıyorum. Şuradan tarihi de seçeyim. Format, number, date. Bu şey ayarından da olabilir. Benim bulunduğum bölgenin ayarını yanlış yaptığımdan dolayı da olabilir. Evet. Heh. Hadi bakalım. Peki. Şimdi oluyor musun? Evet, oldu. Peki. Şimdi gelelim buraya ve diyelim ki burada gün diyelim. Pardon. İngilizceydi zaten. Neydi? Day miydi? Ve buradakini verdiğiniz zaman artık yirmi diye veriyor. Yani istediğiniz kadar parçalayabilirsiniz. Bu bana ne sağladı? Bu bana şunu sağladı bu bilgi. Burada mesela yıl ve ay ve gün olarak ben bunu parçalamak istiyorum diyelim ki. O zaman tek yapmam gereken şey yıl yazıp ondan sonra buradaki formülü uygulamak ve aşağı doğru çekersiniz. Ondan sonra ay neydi? Peki ve buradan da çektik. Ama ay bilgisinin gelmemesinin sebebi de şeyden kaynaklanıyor. Buradaki formatın date formatı olmasından kaynaklanıyor. Otomatik dersek düzelecektir. Ve aynı zamanda Day. Ve yine çektim ve yine aşağı doğru bunların hepsini yapıştırdım. Bu sayede gördüğünüz gibi artık sizin yılla ilgili veyahut da işte ayla ilgili, günle ilgili düşünmeniz gerekmiyor. Siz sadece şunu yapacaksınız. Oluşturma tarihini otomatik olarak verdireceksiniz ve bu şekilde de işlemlerinizi yapacaksınız. Tabii ki şunu unutmayın. Burayı sildim. Gördüğünüz gibi artık bilgi gitti. Buraya tekrar bir şey eklediğim zaman yeni tarih bilgisi geldi. Çünkü oluşturma tarihine baktık. Yani bu formülü istediğiniz gibi geliştirebilirsiniz. Ve e, bu formül aslında birçok şey anlattı. Şu anda büyük bir ihtimalle <laughs> yani e, en önemli bakış açılarından birisini anlatmaya çalıştım Excel ile ilgili. Eğer bu bakış açısını sağlarsanız şu anda kullandığım hem formüller hem de arka taraftaki yapının nasıl çalıştığı ile ilgili anlattığım detaylar size birçok bilgi sağlayacaktır ve birçok şey yapacaksınızdır bununla ilgili. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü bu videoda çok kompleks bir şey açıklamaya çalıştım. Anlamamış olabilirsiniz. Anlamadıysanız anlamadığınız yerleri muhakkak yorumlar kısmına yazın. Bu videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü daha fazla kişiye bu tarz içeriklerin ulaşması gerektiğini düşünüyorum. Paylaştınız, beğendiniz, yorum eklediniz ve beni desteklediğiniz için ayrıca teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.